Arkadaşlar selam, ben Doğukan Buny, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Umarım mutlusunuzdur. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha sizlerin karşısındayım. Bugüne kadar çok fazla bu kanalda sıralama maçları, Fatih Ligi maçları, Fatih Ligi, cartı, curtu vesaire vesaire birçok şey gördünüz. Bugün sizlerle beraber eğleneceğiz. Ne yapacağız? Bazı özel hesapları inceleyeceğiz. Hem de sizlerle beraber birazcık lobi bayrak troll yapacağız. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Çok eğleneceğimize eminim. Umarım sizler de benim kadar keyif alırsınız şimdiden. Like atıp abone olmayı, abone olduktan sonra bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Her zaman en kalitelisi için sizlerin karşısında olacağım. Sizleri çok seviyorum. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar özel hesaplar dedik. Bunlardan bir tanesi tabii ki benim hesabım. Neden? Çünkü iki sezon, hatta bir sezon Avrupa birinciliği gördüm. Bu sezon da sıralamada gördüğünüz gibi ilk başlarda kasmama rağmen şu an sıralamadayım arkadaşlar. Sıra otuz yedideyim ve ünvanlara bakacak olursak şimdi takımlı zaferde düşüğümdür. Çünkü sonradan başladım. Hatta on sekizmiş, on dokuzmuş, iyiymiş. Ondan sonra nereye bakalım? Şöyle Terminator'a bir göz atalım arkadaşlar. Sıra altı. Seri katil sıra yedi. Bak sonradan kastığıma rağmen bunlar tabii siz yani sezon ilk gününden bu yana kasmıyorum, ona göre değerlendirin. Kuduz köpek yedi. Humbaracı'da, o humbaracı, humbaracı'da da varmışım yani, bunu bilmiyordum. Yakın temas otuz, avcı beş. Bunlar yani zor olanlar biliyorsunuz arkadaşlar, uzak mesafe falan zor olanlar. C bir S bir çerçevesinde aldım bu arada. Şöyle onu da göstereyim size. Aynen burada ama hiçbir zaman kullanır mıyım? Zannediyorum ki kullanmam. Benim çok hoşuma gitmedi. Sizin hoşunuza gitti mi? Bunları da yorumda bırakın. Şimdi geçelim P U B G Mobile tarihinin en yüksek seviyeli hesabına. Hemen şöyle yazıyoruz. beş yüz kırk bir dokuz yüz yedi yedi yüz doksan üç. doksan beş seviye mi? doksan beş seviye mi? Adam yani ne zamandan beri oynuyor Allah bilir. Şöyle bir bakalım. Yani oyunun ilk gününden bu yana oynuyordur ki sezon ikide neredeyse hiç oynamamış. üçte de hiç oynamamış neredeyse. dörtte de, ha pardon ben tak özür dilerim arkadaşlar ya. Eşliğe bakıyorum ben de adam oynamamış diyorum. Dur kapama. Bakalım kaç maç atmış. Merak ediyorum. iki yüz doksan beş. altı yüz doksan. Çocuğum ne yaptın? Ben bu sezonlarda bu kadar oyun oynamıyorum. Helal olsun. Bu sezon bu sezonda yine çok fazla oynamamış. Önceki sezonlarda yine iki yüz falan. Galiba arena takılıyor. Arkadaşlar yetmiş seviye Evo'su var. Düşünebiliyor musunuz yani? Benim kaçmış? Benim yine fazla yoktur ki benim ayda bir yükseliyor yani ona rağmen. Benim elli yedi, onun yetmiş, ne kadar zor yükseldiğini siz düşünün. Arkadaşlar bu hesabın dışında bir zamanlar biliyorsunuz S bir çerçeveli bir hesap vardı. Hatta onu da şöyle göstereyim. Ya bu hesabın S bir çerçevesi vardı arkadaşlar. Nasıl oluyor falan diyebilirsiniz ama gerçekten bu hesapta S bir çerçevesi vardı. Hatta onun resmini de bulabilirsem yani şuralara bir yere koyarım. Kendiniz görürsünüz. Şimdi çıkarmış arkadaşlar. Neden çıkarmış bilmiyorum ama gerçekten S bir çerçevesi vardı ve oyunda tek bu hesapta vardı. O da dediğim gibi kaldırmış. Yani niye böyle bir şey yapmış bilmiyorum. Ben olsam hiç kaldırmazdım yani. S bir çerçevesi oyunda kimse de yok ve isteseniz de para da bassanız yedi yirmi dört oyunda oynasanız hiçbir şekilde ulaşamayacağınız bir şey S bir çerçevesi. Ama arkadaş değersiz görmüş herhalde, kaldırmış veya bıkmış da olabilir, bilmiyorum, emin değilim. Neyse sağlık olsun, bunu göremedik ama I D ekranda arada bir siz de kontrol edersiniz. Şimdi yavaştan bir bayrak trollüne geçelim. Bakalım Fatih oyuncuları gördüklerinde neler yapıyor insanlar, hani böyle bir heyecanlanıyorlar mı falan, böyle sıralamada olduğumu öğrendiklerinde neler yapacaklar. Birazcık da trole bağlarız, eğleniriz. Hemen geçelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam
Fatih adam lan.
Fatih mi? Kim?
He?
Ben Doğukan.
Yo yo ligin diyorum, ligin ligin Fatih.
Ha Fatih Ligi. He bilmiyorum. Fatih'i yaptık, Osman'a kasıyorum şimdi.
K D'ye bak dokuz doksan bir amına koyayım.
O K D değil, o K D değil, o telefon numarası.
Yani bu ayıp değil mi?
Hiç böyle hayal etmemiştim, herkes beni odadan atıyor. Niye? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
اجي وسولف لك جيش حر.
Ne oluyor lan? He? Arabik, Arabik camper, Arabik campora. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Beyler ne yapıyorsunuz? Bir şey diyeceğim. Beni yerine dört uçak, altı gemi, yedi tane yat atıyorum.
bir otuz dört K'den var.
bir otuz dört mü? Doğukan Bani'ye bak.
Oğlum sen demiyor.
bir otuz dört K D dedi, adamın K D'si telefon numarası gibi.
Doğukan, bekle, Bekle.
Doğukan Bani sen mi konuşuyordun kanka?
Evet kanka.
Ben Matrix konuşuyor zannettim de.
Yok Matrix konuşmuyor kanka şimdi.
Adam velet falan dedim.
Adam Fatih oldum falan görünce nasıl bir tepkisi değişti ya?
Müco at hadi.
Müco var mısın V S'ye? altı gemi, dört yat, sekiz tane de Var mısın Müco?
Varım, varım. Varım varım.
Hadi gel.
Beni de ekle, beni de alam.
Tamam. Hadi bakayım, K D'ne baktım sağlam bir şeye benziyorsun, kurban olayım yanıltma beni. Çocuğun beş buçuk K D'si var, ne yapacağım bilmiyorum ama benim de dokuz K D'min olduğunu kimse unutmasın. Hadi bak. Hadi bakalım Yasin kaldır göbeği. Oo o. Oo. Valla bir tanesi çıktı gibi gördüm ama inşallah çıkmamıştır. Neyse devam ki, hadi bakalım neler olacak göreceğiz şimdi. Arkadaşlar kamerada birazcık sıkıntı olabilir.
Team match, let's go.
Tableti elimde tutuyorum rahat oynamam için. Yani bilmiyorum, bakalım neler olacak az sonra göreceğiz. Tümünü de açalım. Ama ben adam göremiyorum.
First point for the red team.
yüz on ne be?
No mercy! Reloading!
Let's go. Yeleğimi aldı ya bu arada. Bundan sonra ya bu kesin öleceğim şimdi de.
Enemy down!
Ya drop shot hayat kurtarır ya.
Cover me!
Ya drop shot hayat kurtarır ya.
Killing spree for the blue team!
Bu,
Nice shot!
bu neymiş ya? Gel hele gel gel. Kanki. Bak bak bak.
Target down!
beş K D falan bana işlemiyor hacı yani. Bilmiyorum yani, bir garip oynuyor arkadaş ama yani şimdi beş tane gemi altı tane uçak olunca ben de bir garip oynuyorum arkadaşlar. Ambar oyuncusu değilim, klasik sıralama oyuncusuyum biliyorsunuz. Ama işler para gelince birazcık böyle oluyor. Neyse alsın alsın, öldürsün bir kere de. Hadi bir kere de sen öldür. Bu yine kenarda bir yerde pusuyor ya kesin. Bak bak bak.
No mercy!
Kanka biraz nefes alsam mı be?
Reloading!
Çocuk nefes almadan pusuyor ya.
Clear!
Yo ben neler yapıyorum, şu pike bak.
Cover me!
Bak şimdi bak, kafa yiyecek.
Enemy Down!
<laughs> Çocuk mermi de atıyor ama vuramıyor.
Blue team
Ona kuyut atma dedim de galiba ben kuyut atacağım arkadaşlar. Sarmıyor ya ya. <laughs> Yanlışlıkla vurdum çocuğu. Allah çarpsın yanlışlıkla vurdum. Tümünü açıp daha şimdiye kadar hiçbir şey de demedi. Anlamadım niye. Neyse tamam tamam.
is in the lead.
Vur hadi vur vur. beş buçuk K D nasıl yapmış arkadaşlar ya? Ya Allah için bot salma falan videosunu paylaştım. Bu videodan görüp herkes birbirine bot falan salıyor. Canım da yok. Benim canım nerede?
yüz yirmi yedin.
Reloading!
Herkes birbirine bot salıyor. beş altı K'da oyuncu oluyorlar. Ondan sonra görüyoruz işte böyle oyunculuklarının gerçeklerini falan nasıl oynuyorlar. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı, abone olduktan sonra bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Bu aralar çok fazla video atamadığım için e, baya nasılsa e, hem izlenmelerim hem abone gelmelerim düştü.
The blue team is in the lead.
Bunun yanı sıra bir de baktım Kur'an çarpsın, bak yemin ediyorum en samimi içten söylüyorum, yüzde yetmiş yüzde seksen abone olmuyormuş arkadaşlar izleyenlerin.
Reloading! Expired!
Yani neden abone olmuyorsunuz? İzliyorsunuz madem, hani izliyorlar ama abone olmuyorlar. Ayıp günah arkadaşlar, lütfen izleyin, izliyorsanız abone olun yani.
Cover me!
Vallahi bir şey kaybetmezsiniz. Ben kazanırım ama siz kaybetmezsiniz. Lütfen rica ediyorum sadece. Sizleri seviyorum. Şimdi videomuza dönelim bakalım. Bu güzel arkadaşlar ne bileyim yani yok be. Ha, oyunculuğu varla yok arasında bir şey bilemedim şimdi, anlamadım tam. Ama inşallah diğer videolarda hop iyi vurdu he. Ben arkadaşlar tablette jiroskop yapamıyorum ya telefondaki gibi. Tablette bir tık daha zor oluyor.
Reloading!
Hani tablet alayım, tablet gerçekten tabletler iyidir falan muhabbeti dönüyor ya bazen.
Killed!
Ambarda tablet iyidir, ambarda tablet oynayan şöyledir falan.
Cover me!
Yok arkadaşlar, hani kaymalı da belki ama kaymasız da imkansız.
Reloading!
Çünkü yakın mesafe fight'ında tabletin jiroskopunu çevirmek gerçekten inanılmaz derecede zor. <laughs>
Clear!
Ya yine yapamadım. Bak o da bana tabanca atmaya çalışıyor bak. Ya sen, sen Doğukan var ya. Hareketlere bak bak bak. Bak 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 hareketlere bak bak.
Killing spree for the blue team!
Oyuncu sandı kendini beyefendi. Sanki yeniyor ya bir de hareket yapıyor bak. <laughs> Sanki yeniyor bir de hareket yapıyor, neyse. Biz bunu en iyisi burada bitirelim arkadaşlar. Direkt lobiye dönelim. E zaten yendik. Onun da daha çevirme gibi bir imkanı yok.
Nice shot!
Hala da ölüyor zaten.
Cover me!
yirmi fark atmışım daha nereye oynayacaksa.
Cover me! Clear!
Ne yapıyorsun ya?
Reloading!
Eline koluna sağlık kanka.
Eyvallah senin de.
Eyvallah.
Ama bir ara abimi çağırın V S atarsınız, sıkıntı yok.
Abinle.
Ha?
Çağır abinle de vs atarız kanka.
Şu anda o işte be ya.
Sorun yok.
Güzel oynuyorsun ama ben şunu fark ettim. doksan F P S falansın galiba sen.
Yo değilim, atmışım. Neyse bu arada videodaydım kanka YouTube'da.
Güzel. İyi günler arkadaşlar. Selamünaleyküm.
Neyse Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın, hadi bay bay. Arkadaşlar videomuz bu kadar da, umarım keyif almışsınızdır. Umarım hoşunuza gitmiştir içeriğimiz. Bu arada arkadaşlar şu an şu kamera çerçevesinde gördüğünüz şeylerden bir tanesi benim hayatımın aşkı nedir o? Hiç vazgeçemeyeceğim bir şey. Şurada duruyor bakın. Bak gördün mü? Bak bak. Cici bebe. Dikkatinizi çektiyse yorumlarda belirtin arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum. Like atıp abone olmayı, abone olduktan sonra bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Yeah.